Tarihi kaynaklara şöyle bir göz attığımızda bundan yaklaşık 2000 yıl önce bugünkü Kudüs'ün hemen doğusunda Gehennum adında bir vadi olduğunu görüyoruz. Bu vadiye böyle bir isim verilmiş çünkü o zamanlar bu vadiyi Beni Hennum adında bir kabile kontrol ediyor. İnsanlar bu vadiye geliyorlar. Bu vadide hem çöplerini yakıyorlar hem de ilahlarına adaklar sunuyorlar. Ve bu adaklar yani kurbanlar hem hayvanlardan hem de maalesef küçük çocuklardan oluşuyor. Dil bilimcilerin hatırı sayılır bir kısmı Arapçadaki cehennem kelimesinin işte bu vadiden yani Gehennum vadisinden alındığını söylüyorlar. Bir kısım dil bilimci de kelimenin aslının Aramice'deki cehenne kelimesi olduğunu söylüyorlar. Cehenne de Aramice'de suçluların atıldığı büyük alev çukuru demek. Neresinden bakarsak bakalım İslam literatüründe ahirette suçluların cezalandırılması için Allah Azze ve Celle tarafından hazırlanan, içinde ateş olan büyük çukur anlamına gelen cehennem kelimesinin yeryüzündeki bazı yerlerden alındığını görüyoruz. İşte tam da bu yüzden insanların diri diri yakıldığı, çocukların kurban edildiği, insan onurunun ayaklar altına alındığı her toprak parçası Gazze gibi cehennemdir.